Sorunlar, sıkıntılar say say bitmiyor, bitmeyecek de. Ben şunu eklemek isterim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bana göre gelecekte dünyanın en zengin adalarından biri olacak. Buna eminim. Ama bu noktada Kuzey Kıbrıs siyasetçilerinin doğru politikalar üretmesi gerekiyor. Maalesef çok kısır çekişmeler, ayrışmalar, birçok yani Türkiye'de gördüğümüz o ayrışma politikalarının burada da olduğunu görüyorum. Biz ağzımıza işte açtığımızda mangalda kül bırakmıyoruz. Batılı oluyoruz bir dakikada, medeni oluyoruz bir dakikada ama ürettiklerimize baktığımızda, konuşmalarımıza baktığımızda, politikalara baktığımızda yani mahalle muhtarının yapmayacağı hataları yapan siyasetçilerin olduğunu görüyorsunuz.
Evet.
Ya vizyon koymak lazım. Türkiye'nin, Kuzey Kıbrıs'ın yani ayrılmaz bir parçadır. Kim ne derse desin, gerisi politikadır, siyasettir, başka hiçbir şey değildir.